En çabuk daireyi kurduk bu depremlerden sonra. Zaten bu çalışmaları başlatmıştık. Şimdi biz binaları tek tek kontrol ediyoruz. Kaçak kiriş kesilmiş mi? Kolon kesilmiş mi? Bunları tarıyoruz. Maalesef Bazı hoş olmayan şeylerle karşılaştık. Binaların büyük bir kısmı 2000 yılındaki deprem yönetmeliğinden önce yapılanlar. Riskli. Bir de bunların kolonlarını ve kirişlerine ile oynanmış arkadaşlar. Bak bu deprem hiç kimseyi tanımaz. Allah korusun. Hata da affetmez. Hepimiz de bu şehirde yaşıyoruz. Sadece o Altınordu'da değil bu. Fatsa'da da rastladık, Ünye'de de rastladık. Taradığımız yerler bunlar. Allah bilir, inşallah yoktur. Diğer ilçelerde de durum böyle olabilir. Kolonu parçalamış, kablolar geçirmiş oradan. Pratik çözüm yapmış aklına göre. Kolon gitmiş tabii. Kolon gitmiş. Burada insanlar oturuyor. Arkadaşlar Altınordu, Fatsa, Ünye'de 47 bin küsur bina var. Gözlemlenen, incelediğimiz binaların sayısı 13.187. Bunun %28'i binaların. Son deprem yönetmeliğine göre uygun olmayan bina sayısı 9086, %69. Taşıyıcı sistemine, bu rastladıklarımızda taşıyıcı sistemine müdahale edilen sayısı 204. 204 tane bina kesin bir kere sıkıntılı. Burada çok ciddi tedbir almamız lazım. Ve sayıyı da tamam çok süratli bir şekilde değerlerini taramamız lazım. Biz üstelik 3. deprem bölgesindeyiz. 3. derece. Yani 1. derece, 2 değil, 3. Biz buna rağmen çok ciddiye aldık. Bilimsel usullerle de bunları tespit ediyoruz. O Türkiye'de bilime dayalı bir siyaset geleneği yok. Ama bu siyasete de, çalışmaya da, belediyeciliğe de biz teknik bilimsel usulleri uyguluyoruz şu an. Nizamettin Mahallesi'nden Karapınar kadar, Cumhuriyet'ten Durugöl'e kadar, Taşbaşı'ndan Güzelyalı'ya kadar hepsinde taradığımız yerleri koyduk. En sıkıntılı yerler maalesef bizim eski oturduğumuz Taşbaşı Mahallesi falan olmak üzere. Çünkü binalar eski. Yani deprem yönetmeliğinden önce orada ihtimal daha fazla. Çok dikkatli olmamız lazım. Hem kentsel dönüşüm açısından hem şehircilik açısından çok dikkatli olmamız lazım.